Merhabalar, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Bugün platonikler için veya birazcık daha e, sevgilisinden ayrı olanlar için bir açılım yapmak istiyorum. Karşı taraf sizinle alakalı ne düşünüyor ve bu ilişkinin aslında ne olmasını istiyor? Yani aranızda neler yaşansın istiyor? Aranızdaki ilişkinin nereye gitmesini istiyor? Buna bakacağız. bir, iki ve üçüncü deste olarak destelerimi ayırdım. Sizler de kartlara odaklanıp bunlardan bir tanesini seçin. En fazla çekildiğinizi dinleyebilirsiniz. Desteleri, e, videoyu durdurup da destelere odaklanabilirsiniz. Ben şimdi üçüncü ve ikinci desteği kenara alarak açılımıma başlıyorum. Evet sevgili birinci desteği seçenler, bakalım bakalım. Buradaki eril ve dişil karakterler bize ne söyleyecek? Burada Sah ve Atamdeva çıktı. Ee, Sah tılsım kralı enerjisinde, Atamdeva ise kupa kraliçesi enerjisinde. Şöyle bakın, bu karakterlere benziyor olabilirsiniz eğer rezoneyseniz. Veya burada e, hava ve su elementi çıktı dişil enerji için. Su, e, yani yengeç, akrep veya balık, ikizler, terazi veya kova kadını olabileceği gibi böyle kendine güvenen, tatlı, sempatik, şefkatli bir insan da olabilirsiniz. Karşı tarafta ise tılsım ve ateş, yani boğa, başak, oğlak, koç, aslan, yay enerjileri var. Tabii bunlar sadece e, bir fikir edinmek için. Böyle olmak zorunda da değil. Kendinizi bu enerjilere çok odaklamayın. İlla aa işte benimkisi oğlak erkeği değil, işte ben terazi kadını değilim e, gibi düşünmenize gerek yok. Burada sadece enerjiler bu yönde. E, kendinizi böyle kendinize güvenen, gerçekten dişil enerjisi yüksek, <clears throat> e, kendini gerçekten beğenen bir e, insan olarak görüyorsanız mesela dişil enerji olarak veya eril enerji olarak e, mesela e, varlıklı, zengin, görgülü, kültürlü, insanlara nasıl yaklaşmasını gerek, gerektiğini bilen, kadınlara nasıl yaklaşması gerektiğini bilen bir enerjide olabilirsiniz. Ee, eğer bunlar size uyuyorsa açılımı dinlemeye başlayabiliriz. Evet, karşı taraf aranızda ne olmasını istiyor? Size e, nasıl yaklaşıyor? Aranızda neler e, olsun istiyor? Sizi nasıl birisi olarak görüyor? Bu ilişkiyi nasıl bir görüyor? Buna bir bakalım.
Ee, karşı taraf öncelikle sizinle ciddi düşünüyor. Bunu söyleyerek başlamalıyım. Ee, sizinle bu ilişki diyor ki hem ev, biz hem eğleniyoruz birlikte, çok gülüyoruz. Sizi çok eğlenceli bir insan olarak görüyor. Hem de besleyici, e, gerçekten böyle duyguları, duygusal da bir kadın. Tam atamda ve, ve kupa kraliçesine uygun bir kombinasyon. Yani hem beni duygularımı anlıyor, beni çok iyi besliyor, doyuruyor. Çok çok iyi anlıyor beni. Kendini, kendisini yanınızda çok rahat hissediyor. Ve aynı zamanda da diyor ki yani çok eğleniyoruz da bir yandan. Hani sadece <clears throat> hani duygusallık değil, bir yandan da çok eğleniyoruz, çok gülüyoruz. Ee, ne bileyim işte birlikte içiyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz. O yüzden e, sizinle bir tamamlanma düşünüyor bence. Burada e, kılıç onlusunun geldiğine bakmayın. Ben, ben bu kartı e, bir hani onlu olduğu için bir tamamlanma olarak alıyorum. Ve, ve bu kılıçların da e, ucunda kalp olması Eros'un e, okunu anlatıyor bana. Bu insan istiyor ki o size gelsin. E, Tılsım şövalyesi, o size bir adımla gelsin. O size bir şeyler alsın, işte e, sizi doyursun, beslesin, işte ne bileyim hediyeler alsın size. E, <laughs> hani böyle gerçekten o insanın içindeki e, çok eski eril şeyleri uyandırıyorsunuz. İşte avcı toplayıcı toplumlardan ta işte evine e, ne bileyim bir şeyler avlayıp gelen e, bir erkek enerjisini uyandırıyorsunuz bence bu insanın içinde. Bakın burada iki tane değnek e, altılısı üst üste gelmiş. Bu insan size bir zaferle gelmek istiyor. Bir şeyleri kazanarak gelmek istiyor. Bir şeylerin e, kutlamasını yapmak üzere gelmek istiyor sizinle. E, yani hani sanki böyle ona şöyle hissettirin istiyor. Yani sen dünyayı fethedebilirsin. Gerçekten çok güçlüsün. E, ve sizin beyaz atlı prensiniz olmak istiyor gerçekten. Bu açılım çok güzel çıktı bu deste. Ve e, şey, burada da evli bir çift var. Bence sizinle evlenmek istiyor. Ciddi düşünüyor bu insan sizinle. Ama bence bu insana hani eğer çok bu insana siz çok verici davranıyorsanız, çok gidiyorsanız, e, ona çok adım atıyorsanız bence birazcık durun. Çünkü bu insan istiyor ki o size gelsin. Yani o size, o sizi tavlasın, o sizin için bir şeyler yapsın, o sizin peşinizden koşsun, sizin için uğraşsın. E, gerçekten o sizin beyaz atlı prensiniz olmak istiyor. Buna biraz izin verin. Onun o eril enerjisini ortaya koymasına, size bir şeyler almasına, size değer vermesine birazcık bunlara izin vermeniz gerekiyor bence. Dişi enerjisiniz eğer benim, yani aslında çok fark etmiyor. Yani karşınızdaki insan aranızda ne olsun istiyor e, demiştim ya. Yani karşınızdaki insan böyle bir şey istiyor. Ben onu tavlayayım, ben ona gideyim, e, ben onu elde edeyim, onun için bir şeyler yapayım, onun için uğraşayım istiyor. Bakalım size karşınızdaki insan neler söylüyor.
Ay çok tatlısın ya. <laughs> Sürekli seni düşünüyorum. Hmm. Ve bu ilişki nereye gidebilir bakalım. Free yourself. It's time to take back control of your life. Hmm. Şimdi e, burada diyor ki bence bir, burada yine beyaz atlı prens sembolizması gözüme çarpıyor. İkinci olarak da e, yani kontrol etmeyi bırak. Akışta kal ki bu insan sana gelsin. Yani bir şeyleri kontrolünü bırak. El, elde etmeye çalışma, çabalama, onun, onun dikkatini çekmeye çabalama. Sen sadece sen olduğun gibi ol. Hani e, kontrol etmeyi bırak. O sana gelsin. O senin, o senin tavlasın, o seninle ilgili bir şeyler yapsın, o seni, o seninle bir şeyler yapmak için uğraşsın. O bunu istiyor zaten. Yani o bu ilişkide daha çok işte e, uğraşan taraf, yapan taraf, eril enerjisini ortaya koyan taraf olmak istiyor. E, o yüzden bir şeyleri kontrol etmeyi bırakın. Ben, beni dinleyen e, tarafa söylüyorum bunu. <laughs> Beni dinleyen e, kısım için söylüyorum. Karşınızdaki kişi e, birazcık olayları ele alsın. Birazcık kontrolü ele alsın. E, ve bu yani bence bu kişi şu kart çıktığı için söylüyorum. Sizinle ciddi düşünüyor. Aranızda ne olmasını istiyor e, diye sorduğumda sizinle gerçekten güzel, e, ciddi, toplum önünde de bilinen, yani herkes tarafından bilinen bir ciddi. İlla evlilik e, yolunda değilsiniz mesela. Ama mesela herkes bil, sizin birlikte olduğunuzu bilsin istiyor mesela. Evet sevgili bir numarayı seçenler, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bakalım iki numara sizlerle alakalı durum neymiş? Al şöyle bir numara. Uh-oh. Bir numaranın kartlarını da kenara alayım. Evet. Burada eril enerjimiz Sunit, dişil enerjimiz Mida. Eril enerjimiz Kılıç Kralı, dişil enerjimiz Kılıç Kraliçesi. Evet, burada bir e, birbirinize çok uygun, e, belki bir ruh eşi bağlantısı var. Şimdi eril enerji e, soğuk bir insan. Bu ilişkideki eril enerji soğuk, çok öyle duygularını belli eden bir insan değil. Ee, bazen sözleri insanları incitebiliyor ama aslında hani çok vizyoner ve doğru şeyleri söyle, söyleyen bir insan. Sadece yumuşak bir insan değil. <clears throat> Ee, yani böyle birazcık deli deli tarafları da var. Ee, aklına eseni yapmayı seven, çılgın bir insan. Çok eli, ele avuca sığmayan birisi.
Ee, ve bunun yanında tabii ki burç enerjilerini de söyleyelim. Hava ve toprak karşımıza geliyor. Yani boğa, başak, oğlak, ikizler, terazi, kova olabileceği gibi sadece bu özellikleri bünyesinde barındıran bir insan da olabilir. Yani illa hani e, kova erkeği ya da işte başak erkeği olacak diye bir şey yok. Dişil enerji ise e, dişil enerji biraz daha naif bir enerjide. E, o daha tatlı. Yani daha birazcık daha zaten hani e, su enerjisinde çıkmış. Dişil enerji böyle e, daha böyle mesela anaç, birazcık daha hani ev hanımı e, olayım, çocuklarımın annesi olayım modunda. E, daha mesela alıcı bir etkide. Alıcılığa açık, işte ona hediyeler alınsın. E, böyle şeyleri seviyor. Ondan sonra karşı taraftan değer görmeyi seviyor. E, kendi kendine mutlu bir enerjide dişil enerji. Naif bir enerjide. Ben, ben bu çifti beğendim çünkü bir taraf çok sertken e, bir tarafın daha naif ve alıcı olması hoşuma gitti. Güzel bir, bir zaten ikiniz de kılıç e, kralı ve kılıç kraliçesi çıktığınız için aranızda önemli, e, güzel bir şey var gibi görüyorum. E, uyum var aslında. Ama yani sanki burada eril enerjiden eril enerji birazcık daha böyle çok sert. E, sanki böyle diş, dişil enerji de o yüzden ona bir arkasını dönmüş. Bu, bu ex partnerle alakalı bir durum da olabilir. Platonikten ziyade ex de olabilir. <coughs> Çok pardon. Şimdi bakalım bakalım. Karşı taraf aranızda ne olsun istiyor? Kupa ikilisi, tılsım üçlüsü, kupa kraliçesi, tılsım onlusu, e, Desire yedi, tutku ve Ace of Cups. Şimdi e, bu insan öncelikle e, şimdi kupa onlusu, kupa ikilisi var burada, evet. E, duygusal bir birliktelik istiyor, evet, ama ondan da ziyade sanki bu insanın içinde e, fiziksel çekim, cinsel çekim de çok önemli. E, böyle bir sizinle böyle, böyle bir durumda yaşamak istiyor olabilir. Sizi çek-, çekici buluyor olabilir. E, ya bu, normalde bu kart bana çok romantik geliyor ama buradaki figürlerin çıplaklığı dikkatimi çekti burada benim. Yani o yüzden hani her gördüğümü söylemek zorundayım. Yani her destede e, herkesi evlendirirsem burada ne kadar tutarlı olur, ne kadar doğru olur. E, Mesela buradaki dişil enerji, eril enerjinin gözünün içine bakıyor. Gerçekten onunla bir şeyler paylaşmak istiyor, duygularını onu açmak istiyor, onun da onun duygularını açsın istiyor. Ama buradaki eril enerji e, kızın gözlerine bakmıyor. Yani ben buradan şunu anlıyorum. Eril enerji kendinin duygularını açmakta e, çok başarılı değil. Kendini duygusal olarak sunduğu anda bile e, birazcık soğuk ve mesafeli durabilir. Ama burada bir duygu alışverişi var. Yani kendini size açıyor, açmak istiyor ama yavaş yavaş ve bu e, hani çok zamana yayılacak bir süreçte olabilir. E, tılsım üçlüsü bu ilişki için evet, bu ilişki için emek vermek istiyor karşı taraf. Bu ilişkinin bir tık ileriye, çok pardon, çok dışarıdan ses geliyordu. E, bu ilişkinin bir tık ileriye e, ilerlemesini, bir, bir seviye üste çıkmasını istiyor. Sizinle yani bu ilişkiyi ilerletmek istiyor bence bu e, karşı taraf. Ve kupa kraliçesi. Hmm. Bazılarınız için şöyle söyleyeceğim. Karşı taraf bu ilişkide ne, ne olsun istiyor? Yani aramızda ne olsun istiyor demiştim ya. Ee, belki yani bu insan size, evet size bir şeyler hissetmek istiyor. Kupa kraliçesi ve kupa ası üst üste geldi. Bu insan gerçekten duygu yoğunluğu yaşamak istiyor. Mesela sizi özlemek istiyor. Ee, mesela size karşı bir şeyler hissetmek istiyor. E, şu anda bence çok e, yeni yeni bir birbirinizi çok tanımam, tanımayan bir çiftseniz, evet sizi e, hissetmek istiyor. Size, size doğru akmak istiyor. E, sizinle beraber bir şeyler başlatmak istiyor. Özlemek istiyor. Bir duygu oluşsun istiyor. Bu ilişkide e, evet belki başta çok daha materyalist e, yaklaşıyordu. Belki başta çok daha işte fiziksel e, boyuttaydı bu. Sadece cinsel istekle alakalı bir e, şeydi belki ilk başlarda size bakışı. İlk başta sadece bunu istiyordu belki. Ama şimdi evet yine burada bir e, diza, hani tutku kartı var. Evet sizinle bütünleşmek istiyor, size sarılmak istiyor. E, kesinlikle sizinle, sizinle bence fiziksel bir şeyler yaşamak istiyor bu, bu ilişkide karşı taraf. Ama yani bunun sonunda ileride e, duygusal bir şeylerin de önemini kavradığı için e, duygusal anlamda da e, sizi kral ya da kraliçe yapmak istiyor. E, ya da kendisi de kral ya da kraliçe olmak istiyor. Ya bence gerçekten bu duygulara artık ileriki süreçlerde duyguları öne, önem duygulara önem vermek istiyor. Duyguları da ön plana almak istiyor. Bu işin içine duygularını da katmak, size duygularını da açabilmek istiyor bu kişi. Bence burada bu çok yeni bir e, enerji veya şu anda kendiniz, yani bu zamana kadar size kendini duygusal anlamda sunamamış bir insan bu karşınızdaki. Ama e, artık duyguları da işin içine katarak e, sizinle bir şeyler yaşamak istiyor. E, ve ondan bir e, mesaj olsa ne olur diye aşk mektubuna bakıyoruz. E, kendine iyi bak dedi. Hmm. Şimdi bu Eğer ayrıldığınız bir insansa bana şöyle e, geldi. Ya sizin her zaman iyi olmanızı istiyor. E, kendinize, yani kendinizi bırakmamanızı istiyor. Daha yeni tanışmışlar için de e, şöyle hissediyorum. Hani kendine iyi bak. Normalde bu veda bir cümle, veda cümlesidir ya. Sanki şey gibi hani <laughs> çok ilginç yani nasıl böyle bir şey hissettim bilmiyorum ama e, yani kendine iyi bak, bedenine, ruhuna iyi bak. Hani kendine sahip çık, işte ne bileyim. Öyle kendini salma mesela. Kendine iyi bak. Sağlıklı, sağlığına dikkat et. İşte giydiğine falan dikkat et. E, gibi bir şey anlıyorum ben buradan. Böyle, böyle bir mesaj anlıyorum. Forgiving and learning as you release and heal the past, you experience more love, love, <laughs> love, love in the present moments. Hmm. Ee, geçmişi unuttuğunuzda ve affettiğinizde şu anki zamanınızda e, aşkı daha çok hissedeceksiniz diyor. E, burada her ikiniz için de e, evet burada bu, e, birbirini kırmış bir çift varsa artık geçmişi geride bırakmanızı, e, bundan derslerinizi alıp artık e, bu, bu durumu geride bırakmanızı öğütlüyor buradaki kart. E, bu bir ex partner açılımı değilse, sadece platonik bir e, açılım ise burada da bence hani her ikinizin de geçmiş yaşantılarınızdaki işte ne bileyim aile konuları olur, geçmiş yaralarınız olur, geçmiş işte birlikteliklerinizde aldığınız öğrenilmiş çaresizlikler, yaralar olur. Bunları geri planda bırakmanız gerektiğini söylüyor bence bu kart ve ondan sonra bu, bu ilişkinin önünün açılacağından bahsediyor. Evet sevgili iki numara, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, şu kartları da buradan şöyle alalım. Ve sevgili üç numara. Bakalım üç numaradaki eril ve dişil kartları nasılmış? Aral, Dastar, Aa, değnek kralı ve değnek kraliçesi. Bakalım. Ateş kralı ve ateş kraliçesi Dastar ve Aral olarak karşımıza çıkıyor. Dastar, e, dişil enerji, her şeyi yapabilecek güçte. Aslında kendi hayatına çeki düzen vermiş, kendi e, kendi için bir sürü şey yapıyor ama sanki böyle bir yol gözleyen, karşı, karşı, karşındaki insanın adım atmasını bekleyen, karşı taraftan bir şeyler bekleyen, gözleyen, özleyen e, bir enerjide. E, ve burada ateş ve hava elementi gözümüze çarpıyor. Yani ikizler, yay, e, terazi, koç, kova, aslan.
Ee, bu enerjiler bir yandan da karşıt enerjiler. Yani sanki dişil enerji kendi içinde böyle bir sanki karşıtlık yaşıyor. Sanki böyle bir çekişme yaşıyor kendi iç-, içerisinde. Ama kesinlikle böyle birilerinin yol, yol gözlediğini, bir, mesela karşı taraftan bir adım beklediğinizi, ondan bir adım gelsin diye, e, yollara baktığınızı, onu özlediğinizi, belki işte bir ex partnerse barışmak, e, istediğinizi görüyorum. Karşı taraf ise, e, Aral karakterinde şöyle bir tipi var. <laughs> E, burada da su ve ateş, yengeç, aslan, ay, e, yeng, evet yengeç, aslan, akrep, e, balık, efendime söyleyeyim koç, aslan, yay olabilir. E, böyle bir enerjide dişi, e, eril enerji sakallı bir insan, sakalları en çok gözüme çarptı. Ondan sonra bakalım başka. Ya aslında o da size bakıyor, biliyor musunuz? Bakın siz ona bakıyorsunuz ya. Siz, siz bir yerlere bakıyorsunuz ya, işte o gelecek mi, gidecek mi, onu gözlüyorsunuz ya. O da sizi gözlüyor ama sizin, siz onun size baktığını görmüyorsunuz. Bilmiyorsunuz yani. Onun sizi, gözünün sizin üstünde olduğunu bilmiyorsunuz. Veya, e, siz başka tarafa bakarken başka biri size bakıyor da olabilir. Eril, dişil enerjiye söylüyorum bunları. Evet, e, eril enerjinin de gözü aslında sevdiği kadının üstünde. Böyle bana, ona bakıyor. E, tatlı bir insan. Eril enerji. E, gerçekten çok hoş bir insan ya. Eril enerjiyi çok sevdim. Böyle bana çok e, hoş bir enerji geçirdi yani. Nedense ama hani böyle bir basiretsizliği var. Onu bilemedim. Belki bir hayatında onu bağlayan bir şeyler vardır. Evet, bakalım. Partneriniz bu ilişkide ne olsun istiyor? Karşı taraf bu ilişki için ne olsun istiyor? Eril veya dişil fark etmez. Bu ilişkiye nasıl bakıyor? Size nasıl bakıyor? İlişkinizde neler olsun istiyor? Bu ilişkiye ne gözle bakıyor? Evet. Şimdi bunları da en son açacağım. İlginç bir şekilde kupa beşlisi geldi iki desteden de. Önce bunları yorumlayarak başlamak istiyorum. Evet. Şimdi bu bir ex partner ilişkisi olabilir, çok net. Her iki tarafın da üzgün olduğunu görüyorum. Ee, her iki tarafta bir ikinci şansı hak ettiğini düşünüyor sanırım. Ee, her iki tarafta üzgün, her iki tarafta ağlıyor, pişman. Ee, karşı taraf bu ilişkide ne olsun istiyor? Sorumuz bu. Karşı taraf bu ilişkide ne olsun istiyor? Karşı taraf bu ilişkide e, sizin onun ne kadar pişman olduğunu fark etmenizi istiyor. Ve ona bir şans daha vermenizi istiyor.
Eğer böyle bir e, durum söz konusu değilse, ama bence böyle bir durum söz konusu. Hem iki tane kupa beşlisi ve yıkılan kule kartı geldi. Eğer bu bir işte yeni başlamış bir ilişki ise geçmişi geçmişte bırakıp size atacağı adımı ödüllendirmenizi istiyor. Size bir adım attığında bunu fark etmenizi istiyor. Geçmiş acılarınızı, geçmiş üzüntülerinizi, geçmiş yaralarınızı geride bırakabilip bunları e, bunların üstesinden, üstesinden gelebilip e, size attığı adımı görün istiyor. Değnek onlusu ve tılsım sekizlisi. Bu ilişkide e, karşı taraf sizin için bir şeyler yapmak istiyor. Karşı taraf e, bu ilişki ne olsun istiyor? Bu ilişkide emek verilsin istiyor karşı taraf. E, yani bu ilişkide emek veren tarafın kim olacağı önemli değil ama yani bu ilişki için emek verilsin. Çünkü aksi takdirde e, çok kolay olur ve çok, çok çabuk yıkılır diyor. Eğer böyle bir şey olmazsa çok çabuk yıkılır diyor. O yüzden e, emek emek verilsin bu ilişki için diyor. Yani uğraşalım birbirimiz için, ne bileyim belli sorumluluklar alalım, bir şeyler yapalım. Bu ilişkide hani öyle gelip geçici olmasın bu ilişki. Uğraşalım bu ilişki için istiyor. Evet, Dante ve Beatrice. Ee, yıkılan kuleden sonra, kule kartından sonra e, yıldız kartı. Şimdi bu e, bu ilişki bitsin istiyor demeyeceğim. Çünkü burada e, öyle görmüyorum. Bir şeyler yıkılsın istiyor bu ilişkide. Mesela belki ön yargılarınız, belki birbirinize olan ta, e, yanlış tavırlarınız, belki ona olan ilgisizliğiniz veya, veya onun size olan ilgisizliği, aranızdaki soğuk duvarlar, mesafeler, bunların yıkılmasını istiyor. Ve e, kalbinizi çalmak istiyor. Yani bu, bu kişi sizin kalbinizi çalmak istiyor. Bu, bu kişi sizin kalbinize sahip olmak istiyor. Bu ilişkide ne olsun istiyor? Bu ilişkide siz ona e, tamamen ve ölümüne e, kalbinizi ona verin istiyor. Bunu, bunu asla size belli etmiyor bence. Çünkü e, birbirinizi göremiyorsunuz. Yani ikiniz de hani böyle bir pişmanlıklar, üzüntüler e, içerisindesiniz. Belki hani birbirinize bazı sözler verildi, tutulmadı. Bazı durumlar oldu aranızda. Her iki tarafı da üzen üçüncü kişiler araya girdi. Böyle durumlar söz konusu olmuş olabilir. Yani her ikiniz de şu anda gerçekten hani e, üzüntülüsünüz. Yani bir şeyler yıkıldı aranızda. Yani mesela işte beş kupanın üçü yıkıldı her ikinizde de. Ama her ikinizin de iki kupası daha duruyor. Yani bu, bu ilişkide e, hala umudunuz var iki tarafında.
Ve ya bu kişi sizin size de yani hani pişman olduğunu bilmenizi istiyor ve sizin de bu durumdan, yani bir anlamda sizin de pişman ve üzgün olmanızı da istiyor bir yandan. Hani e, sizin de böyle kendi gününüzü gün ettiğinizi değil de hani bu durumu size üzdüğünü, yıktığını bilmek istiyor mesela. Eğer böyle böyle bir şey olduysa. E, ve bu yıkımı tamir etmek istiyor bu kişi. Gerçekten bu, bu kişi bu yıkımı tamir etmek istiyor. Bu, bu şeyleri onarmak istiyor. Bakalım aklınızdaki kişi e, size aşk mektubu neymiş, ne söylüyor? Beni her şeye rağmen sevebilir misin diye soruyor karşınızdaki kişi size. Ve engagement, nişanlanmak. Your love life is ascending to higher level of commitment. Ee, diyor ki aşk hayatın bir level atlıyor. Bir level üste çıkıyor. Ee, daha yüksek bir bağlılığa, bir bağlılık yeminiyle e, aşk hayatın kutsanıyor. Seviye atlıyorsunuz yani ilişkinizde. Bu durum her neyse bu, bu ilişkiden, bu ilişkinin üzerine elbette bir nişanlanma söz konusu olabilir. Bu ilişkinin üzerine bir, e, ya bu ilişki ilerleyecek. Karşı tarafta böyle olmasını istiyor. Belki de sizinle nişanlanmak istiyor. Belki sizinle sözlenmek istiyor. Belki sizinle ciddi bir yola girmek istiyor karşı taraf. Bu ilişki birazcık daha ilerlesin istiyor. Bu ilişkinin daha ciddi bir şeyler olmasını istiyor. Evet sevgili üç numara. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.